Selamlar. Islak keçe tekniği ile yünden keçe eldiven yapacağım. Parmaklı bir keçe eldiven olacak bu. Onun için öncelikle elimin şeklini çıkarıyorum. Parmaklarımı olabildiğince açık tutuyorum. Elimin eldivenin içerisine bilekten rahatlıkla girebilmesi için öncelikle avcumun çevresini ölçtüm ve bunu ikiye böldüm. 9,5 santimetre çıktı. Şimdi bileğimin genişliğini ölçüyorum. 7 santimetre. İkisi arasındaki farkı bulup sağa ve sola eşit şekilde dağıtıyorum. 2,5 santimetre farkı yuvarladım 3'e ve 1,5 santimetre sol tarafa, 1,5 santimetre sağ tarafa olacak şekilde dağıttım. Evet, şimdi yeni hattı çiziyorum. Bu şekilde elim çok daha rahatlıkla eldivene girebilecek. Yün keçeye dönüşürken küçülür. Bu çalışmada %40 oranında bir küçülme öngörüyorum. Buradan küçülme faktörünü hesaplayacağım. İlk uzunluk 100 santimetre, 40 santimetresi küçülürse 60 santimetre kalır. 100'ü 60'a böldüğümde 1,7 faktörü çıkıyor. Şimdi elimin tam orta noktasını bir işaret aldım. Tam orta noktasını ve buradan parmak uçlarımdan yukarıya gelecek şekilde gelişigüzel uzatıyorum, çiziyorum. Bunu yapma sebebim elimi her noktada eşit oranda %40 kadar büyütebilmek ve böylece şablonumu oluşturabilmek. Ne kadar çok çizgi çizersem o kadar fazla noktaya temas ederim ve elimin şekli %40 oranında çok daha güzel bir şekilde, orantılı bir şekilde büyümüş olur. Merkeze koyduğum noktayla orta parmağımın ucu arasındaki uzaklığı ölçtüm. 13,5 santimetre. Bunu çekme faktörü olan 1,7 ile çarptım. Ve bulduğum sonucu aynı doğrultuda yukarıya işaretledim. 23 santimetre. Ve yeni bir nokta oluşturdum. Evet, şimdi bunu aynı şeyi işaret parmağım için yapıyorum. 21 santimetre çıktı yeni ölçüm. Onu da aynı doğrultuda yukarıya doğru uzattım. Bunu bütün noktalarda yapıyorum. Gördüğünüz gibi yeni işaret noktalarım var. Şimdi bunu ne kadar güzel büyütebilirsem şablonum da o kadar güzel olacak. Ama parmak uçlarımın ne kadar genişlikte olduğunu şu an için burada göremiyorum. Bunu bulmak için ben şöyle bir yöntem yaptım. Parmak ucumun o tırnağımın en geniş noktasından olan yeri hizaladım. Bir paralel bir çizgi çizdim. Sonra bu çizginin solundan ve sağından yukarıya doğru bir Tekrar çizgi çizdim. Ve bu noktanın, hani o yatay nokta vardı ya, yatay çizgi. O yatay çizginin merkez noktaya olan uzaklığını ölçtüm ve bunu 1.7 ile çarptım ve yukarıya işaretledim. Evet. Tırnağımın en geniş yerinden yatay bir çizgi çizmiştim. O noktayla merkez arasındaki uzaklığı ölçtüm ve yukarıya taşıdım bu noktayı. Ve böylelikle parmak ucumun %40 oranında büyümüş halini bulmuş oldum. Şimdi iki parmak arasındaki çukur noktayı da yukarıya doğru %40 oranında büyüteceğim. Bu nedenle merkezden başlamak şartıyla bu çukurların her birinden geçecek şekilde birer doğru çiziyorum ve bunların çukurla arasındaki uzaklığı ölçüyorum. 1.7 ile çarpıyorum ve yeni uzaklığı da yukarıya doğru taşıyorum. Şimdi çukur noktası, tırnak kenarı, parmağın tepe noktası ve bunun tam karşı tarafını birleştirdim. Orta parmağımın %40 oranında büyümüş halini bulmuş oldum. Eğer parmaklarınız çok kalınsa size önerim parmak genişliğini biraz daha büyük almanız. Yani tırnak kenarını tam sıfırlamadan biraz daha parmağın yarım santimetre solundan ve sağından o ikinci doğruları geçirmeniz. Yeni oluşturduğum noktaları birleştirdim. Şimdi işaret parmağım ve baş parmağım arasındaki o açıyı tam olarak verebilmek adına birkaç tane daha kesişim noktasına ihtiyacım var. O yüzden yeni noktalar çizdim ve buralardan aldığım ölçüleri 1.7 ile çarparak yukarıya doğru taşıyorum. Böylece işaret parmağım ve baş parmağım arasındaki açıklığı da orantılı bir şekilde büyütmüş oluyorum.
Şablonun yakından görüntüsü bu şekilde. Siyah sol elim, kırmızı olan bunun %40 oranında büyümüş hali. Merkezden yukarıya doğru aldığım noktaları görüyorsunuz burada. Kendi el ölçümüze göre %40 oranında bu şablonu büyütebiliriz. Şimdi üzerine yün döşemek üzere bir plastik şablona ihtiyacım var. Bu kırmızı hatlardan kağıdı kesip bunu plastik zemin üzerine uygulayacağım. Benim kullandığım örtü beyaz eşyaları sardıkları örtülerden bir tanesi. Laminant parke altlığı da olur, plastik raf örtüsü de olur. Önce sol elimi çalışacağım. Daha sonra şablonu ters çevirip sağ elimi çalışacağım ben. Ama aynı anda ikisini birden çalışmak isterseniz şablonu ters çevirip tek bir plastik zemin üzerinde de çift elle çalışabilirsiniz. Bu çalışmada 16 gram yün kullandım. Yünü ikiye ayırdım. Yaklaşık 10 gramını şablonun üstü için, geri kalanını da altı için kullandım. Yukarıda yünü döşerken yünün fazlalıkları kenardan taşıyor ve diğer tarafa katlıyoruz. Bu nedenle ikinci yüzeyde daha az yün harcamış oluyoruz. Ben o nedenle iki eşit parçaya bölmek yerine birinci yüzeyi döşerken biraz daha fazla yün kullanıyorum. İkinciyi döşerken bunu azaltarak dengeliyorum. Bu çalışmada eldivenin bilek kısmını yatay şekilde yerleştirdim. Çünkü çok fazla esnemesini istemedim o bölgenin. Ama sonra ilerleyen aşamalarda göreceksiniz çok uzun oldu eldiven. O yüzden o kısmı kestim. Bilek kısmına denk gelecek kenarların yatay şekilde döşenmesi gerektiğini gördüm diğer videolarda da. Geri kalan kısmında yünü balık sırtı yün döşeme tekniğiyle yerleştirdim. Yani çapraz, yataya 45 derecelik açıyla birinci sırayı yerleştiriyorum. Sonra bunun üzerine 90 derece açıyla yerleştiriyorum ikinci katı. Yani parke sistemi ya da balık sırtı sistemi diye geçiyor bu.
Yünü iyice sabunlu suyla bastırıyorum. Böylelikle yünün suyu iyice emmesini sağlıyorum. Bu aşamada keçeleme yapmıyorum. Sadece sabunlu suyla güzelce ıslatıp yünü suya doyuruyorum. Fazla suyu havluyla mutlaka alıyorum ki yün suyu emip ağırlaşmasın, çevirirken de yırtılmalar olmasın diye. İki kat tül arasında parçamı çevirdim. Böylece daha kolay, daha Şablonla yün birbirinden ayrılmadan, yırtılmadan güzel bir çevrilme oldu. Şablonun kenarından taşan kısımları geriye katlayacağım. Eğer yeterince ıslak değilse bu geriye katlama işlemi zor oluyor. O yüzden ekstra su spreyleyerek bu işlemi gerçekleştirdim. Bu şekilde parmakların üzerine yünü katlarken tabii ki yün diğer tarafta birbiri üzerine örtünerek yerleştirildiği için bu yüzeyde parmak araları bütün halinde yün içeriyor. Oraları da makasla keserek şablonun üzerine katlayacağım. Bir püf noktası naçizane vermek isterim eğer yapacaksanız. Eğer parmaklarınız ince uzunsa bu şekilde çok kolay güzel bir eldiven elde edersiniz. Ama benim parmaklarım gibi küt ve birazcık da kalınsa parmaklar bu aşamada biraz daha küçülüyor. Keçeleme aşamasında biraz daha küçülüyor. Şablonun yerleştirilmesi aşamasında parmaklarınızın birazcık daha kalın olmasını sağlayın. Yani büyük şablonun parmaklarının biraz daha geniş olmasını sağlayın. Böylelikle herhangi bir darlık yaşamayacaksınız.
Yünü önce yavaş yavaş keçeledim. Daha sonra basıncı arttırarak keçelemeye devam ettim. İki tül yüzey arasında olduğu için eldivenim ve uzun süre temas ettiği için yüzeye yapıştı. Bu aslında bir keçeleme hatası. Bunu ben sık sık tülü kaldırmam gerekiyordu. Bunu ihmal ettiğim için tülüm yüzeye yapıştı. Bunu birdenbire çekersem yüzeyde ipliksi ipliksi yün liflerini görürüz ve kötü bir görüntü olur bu. O nedenle ıslatarak, yavaş yavaş çekerek ve elimle de düzelterek yünü tekrardan yatıştırıyorum, keçeliyorum. Farklı keçeleme yöntemleri var. İşte ovmak, rulo yapmak, hamur şeklinde yoğurmak gibi. Bu da dalgalandırma yöntemi. Bunu bir keçe kanalında görmüştüm. Ben de birkaç kez kullandım. Yünü bu şekilde dalgalandırarak yün liflerinin birbirine daha çok kenetlenmesini ve nazik bir şekilde keçeleme yapmayı sağlıyorsunuz. Yani birdenbire böyle sıcak suyu işte verip sımsıkı bir keçe yapmaktansa bu şekilde kontrollü yavaş yavaş bir keçeleme tercih ediyor bazı keçe ustaları. Ben de bunu bu çalışmada denemek istedim. Zaten ilk aşamada yeterince ovmuştum. Bu çok bir katkı sağlamadı ama bunu da göstermek istedim. Birazdan açtığımda göreceksiniz. Yüzeyi portakal kabuğu gibi oluyor. Dalgalandırma gerçekten işe yarıyor. Hani bu da nedir, neden böyle yapıyorsunuz gibi sorular sormuştum ben daha önce bunu ilk gördüğüm kanalda. Tuhaf gelmişti bana ama gerçekten işe yarıyor bu şekilde dalgalandırma yöntemi.
Gördüğünüz gibi yüzeydeki yün lifleri birbiri içerisine geçmiş ve portakal kabuğumsu bir görüntü oluşturmuş. Bunu tekrardan ovarak düzeltiyorum. İyice sıkılaşmasını sağlıyorum. Şablon hala içeride. Pinch test yapıyorum. Pinch test başarılı. Şablonu çıkarabilirim. Birazcık daha ovduktan sonra bilekten keserek şablonu çıkaracağım. Şablonu çıkarırken çok nazik olmak gerekiyor. Birdenbire parmaktan tutup işte bilekten çekersek ıslak olduğu için çok esnek şu anda keçe ve parmak uzayıveriyor. O nedenle yavaşça çekmek lazım. Normalde ters yüz eder öyle keçelerim ama şu an çok daha hassas durumda eldiven. O nedenle ılık bir suyun içine koyup birazcık ısıttım ve sabunla tekrardan ovuyorum. Bu aşamada benim burada yaptığım şu hatayı sizin yapmamanızı diliyorum. Şimdi ben parmakların birbirine yapışacağını tahmin ediyordum zaten ama bu kadar çabuk olabileceğini tahmin etmiyordum. Azıcık bir ılık ortamda parçayı ovmakla birlikte parmaklar hafif birbirine yapıştı. Bunu çok nazik bir şekilde çekerek hallettim. Ama size önerim bu aşamada çok fazla ısıtmayın. Isıtıyorsanız da parçayı gelişi güzel yoğurarak lütfen parçanızı keçelemeyin. Parmaklar birbirine çok kolay içten yapışabiliyor. Evet, elimi geçirdikten sonra yavaşça tekrardan elimin şeklini vererek ovmaya devam edeceğim. Mesela şu an yaptığım işlem, yoğurarak yaptığım işlem bence olmaması gereken bir şey. Ben de ilk kez yapıyorum bu yöntemi. Bana da tecrübe olmuş oluyor. Şimdi bu benim insülin kalemim. Evet, ben bir diyabetliyim. İnsülin kalemimi kullandım bu aşamada parmaklara şekil vermek için. Parmağımızdan daha kalın bir çubuğa ihtiyacımız var. Benim o an aklıma gelen insülin kalemiydi. Daha kalın bir boya kalemi olabilir. İşte plastik kapaklı bir kalem olabilir. Oklava olabilir ama oklavanın yüzeyinin bence vernikli olması lazım. Yoksa çok rahat keçelenmiyor. Yani hoş olmuyor. Bakın yapıştığını görüyorsunuz siz de. Bu şekilde içerisine kalemi koyup Çeviriyorum. Bu hem keçenin küçülmesini sağlıyor hem de iç yüzeyin daha güzel keçelenmesini, sıkışmasını gerçekleştiriyor. Her bir parmağı bu şekilde kalemle keçeliyorum. Eldivenin artık elimin şeklini almasını istiyorum. Giydim. Elimi ılık suya soktum ve parmak aralarımın güzelce oturmasını, parmak uçlarımın güzelce istediğim uzunluğa gelmesini istiyorum. Bu şekilde çok uzun oldu. Hoşuma gitmedi. Bulaşık eldiveni gibi görünüyordu. O nedenle biraz daha kısalttım. Kestiğim yerleri de tekrardan ovarak uçların sıkılaşmasını sağladım. Sağlamlaşmasını sağladım.
Sabunu çeşme suyuyla duruladıktan sonra bir havlu arasında eldivenimi beklettim. Daha sonra nemliyken bol buharlı ütüyle ütüledim. Şu an çok az bir nemi var ama kuruduğunda çok daha güzel oldu. Çok daha kolay giyildi. Islak bir keçeyi lütfen giymeye çalışmayın. Çıkarırken şeklini bozarsınız yoksa. Evet, benden bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Başka bir videoda görüşmek üzere.